Hristiyan bir ülkede büyüyen veya kendisine İslam anlatılmayan bir kişi cennete girer mi? Ee, şimdi fetret devri diye bir kavram var. Fetret devri ara dönem, karanlık dönem, önceki peygamberin getirdiği kaybolmuş ve henüz yeni peygamber de gelmemiş. Ee, o ara dönem, fetret dönemi. O fetret dönemi insanları e, eğer Allah'a şirk koşmazsa cennete girer. Yani haramlara girse bile, çünkü e, elinde kitap yok, şeriat yok. Dolayısıyla onun için haram yok yani. Farz yok, haram yok. E, çünkü önceki peygamberin getirdiği kaybolmuş, yeni peygamber de henüz gelmemiş. O ara dönemin insanlarının yapması gereken şey Allah'a şirk koşmadan iman etmektir. Akıl ile Allah'ın varlığını anlar ve tek olduğunu anlar. Mesuliyeti bu kadar. Yani farzlardan ve haramlardan mesul, mesul olmaz. Ama e, Allah'ın varlığını inkar etse ya da Allah'a şirk koşsa, Allah'a kabul etse ama Allah'a ortak koşsa e, kafir olmuş olur. Çünkü akıl Allah'ın varlığını ve tekliğini anlayabilir. Bunu başarmak zorunda yani. Ve ayrıca şunu da belirtelim. Her ne kadar önceki peygamberin getirdiği kaybolmuş desek de aslında tamamen de kaybolma diye bir şey yok. Ve mesela peygamberimizin bulunduğu toplum putperest ve o bölgeye Kur'an-ı Kerim Yasin suresinin ilk sayfasında ve başka, başka bir ayette de geçiyor. Yani babalarına peygamber gönderilmedi diyor. Babalarına, yani Hazreti İbrahim'e kadar Hazreti İsmail, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail o bölgedeydi. O günden sonra peygamberimize kadar bir peygamber gelmemiş yani. Yakınlarda bir yerlere Şuayb Aleyhisselam birkaç asır sonra gelmişti ama yine onu bile yani e, saysanız yine birkaç bin sene yani. Hazreti İbrahim'den itibaren alırsanız zaten peygamberimize kadar aşağı yukarı iki bin altı yüz sene civarında. O kadar süre o bölgeye peygamber gelmemiş. Buna rağmen o bölgedeki insanların içinden Hanifler vardı. Tevhidi biliyorlardı, şirki reddediyorlardı, putlara tapmıyorlardı, leş yemiyorlardı, zinayı caiz görmüyorlardı, kızları diri diri toprağa gömmüyorlardı. Hanifler vardı ve tevhidi anlatıyorlardı.
Ve müşrikleri de kınıyorlardı. Siz müşriksiniz diyorlardı. Bu putlar neyin nesi diyorlardı. Bakın o bölgeye iki bin altı yüz yıl yaklaşık peygamber gelmediği halde yine de Hanifler devam ediyor. Yani aslında tamamen karanlık bir dönem yok. Dolayısıyla da o günkü insanların içinden bile Hanifler olduğundan şunu anlıyoruz. Ee, Allah'ın peygamberlerinin getirdikleri yeryüzünden tamamen kalkmıyor yani. Çünkü ucu Allah'a dayanıyor. Ucu Allah'a dayanan bir inanç tamamen kalkmaz yani yeryüzünden. Kalkmadı da zaten. Ve e, dolayısıyla da putperest olanlar hesabını Allah verecek. Yani fetret devri insanı e, dırlar. Ancak yine de tevhidden sorumludurlar. Hiç olmazsa bu kadarcığını, yani bu kadarcığını da e, anlamak zorundaydılar. Bugünkülere gelince, bugün işte Hristiyan bir ülkede ya da dinsiz bir ülkede büyümüş, yaşamış, bunlar e, girer mi cennete? Bir kere bu zamanda zaten her tarafta Müslüman var. Bu bir. İslam dini her tarafta duyulmuştur, bilinmektedir. Dünyanın lafta da olsa dörtte bir aşağı yukarı Müslüman yani. Ondan sonra kitaplar var çok şükür. Hele hele internet çıktı ki zaten bu zamanda. Büyük bir imkan yani. Yani bütün bu imkanlar varken, her tarafta Müslümanlar da varken, bu hiç merak etmeyen, yani bir peygamber gönderilmiş, son din, son peygamber ve ondan sonra da bin dört yüz sene geçmiş ve bir tane daha peygamber gelmemiş ve Müslümanların dediği doğru çıkmış. Yani son peygamber, son kitap. <clears throat> O halde nasıl olur da bunun üzerinde kafa yormaz bir insan? Ve nasıl olur da kendi dininin yanlışlığını anlamaz? Mesela bir Hristiyan Hazreti İsa'yı Tanrı olarak kabul etmezse Hristiyan sayılmaz. Onların da iman esasları var. Onlardan biri de bu yani Hazreti İsa'nın Tanrı olduğuna inanması gerekiyor. Halbuki akıl bunu reddeder.
Tanrı bir kadından doğmaz. Kadın zaten Tanrı'nın eseridir. Kendi eserinden mi doğacak? Tanrı'nın başlangıcı olmaz, ezelidir. Tanrı'nın ölümü söz konusu olamaz. Tanrı ebedidir. Tanrı rezzaktır, rızık verir. Merzuk değildir, rızıklanmaz. Tanrı uyumaz, uyuklamaz. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi bütün bunlar Hazreti İsa'da var. Bir kadından doğdu, başlangıcı var, ölümü var. Ee, yemek yemektedir, uyumaktadır, uyuklamaktadır. Halbuki Allah la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ne uyuklama tutar Allah ne de uyuk, uyku. Yani uyuklamaz da uyumaz da. Halbuki Hazreti İsa böyle. Ve kâne ye'kulâne ta'am. İsa da anası da yemek yerlerdi. Allah yemek yemez. Çünkü yemek acziyettir. Allah aciz olmaz. Biz acizliğimizden yeriz. Yemezsek ölürüz. Ayağa kalkamayız. Takatımız olmaz. Allah böyle olamaz. Acizliktir yemek yemek. Aciz insan için söz konusudur. Allah için söz konusu olmaz. Her akıl sahibi Hristiyan bunları anlayabilir. İslam'a ulaşması da mümkündür. Hele hele bugünün şartlarında. Ve kendi dininin sakat taraflarını anlaması da mümkündür. Bunları yapmazsa, üzerinde kafa yormazsa, şirk içinde ölürse ama Hazreti İsa'yı Tanrı olarak görerek, ama Uzeyr'i Yahudiler gibi Tanrı olarak görerek, Allah'ın oğlu olarak ya da başka bir şekilde bir ateist, yani bunca imkan varken bunlara bunları kullanmıyor, hiçbir şekilde e, bunlardan istifade etmiyor, kafa yormuyor. Bütün kafası, beyni malla, mülkle, kadınla, şehvetle meşgul. E, tabii ki bu insan cennete giremez. İmkanı var, iman etmesi için imkan verilmiştir. İslam kendisine aslında ulaşmıştır. Ama o e, kafa yormak istememektedir. Bu insan e, mazur görülemez yani. Yani bırakınız bugünkü bir insanı, bunca Müslüman var. E, bırakın bugünkü bir insanı, peygamberimizden önceki onun ataları dahi mazur değiller. Şirk konusunda. Diğer konularda fetret devri insanı oldukları için mazurlar. Özürleri kabul oluyor yani. Farzlar ve haramlar hususunda. Ama inanç hususunda mazeretleri kabul edilmeyecek. Putperest olan ebedi cehennemliktir.
Çünkü putun bir şey olmadığını aklıyla anlayabilirdi yani. O konuda e, mazur değil. Bugünküler hiç mazur değil. Bu gibi soruların perde arkasında şöyle bir şey yatar. Acıyor yani insan. Hani diyor ki bu adam kafirlerin içinde yetişmiş, anası kafir, babası kafir, Hristiyan, Yahudi, ateist neyse. Hani insan acıyor ona, hani bu insan ebedi cehenneme niye girsin gibi. Sadece dış etkilere hesaba katıyor. Onun çevresi kafir, o halde kafir olması normal gibi. Halbuki bir de iç etkenler var. Bir kere dış etken de var. Bir sürü etrafında Müslüman da var. Anası babası varsa da bir sürü Müslüman da var. Ee, kitaplar var, internet var, her şey var. Bir tek ana baba yok yani. Her şey var. E, etrafında batıl da var, hak da var yani. Bu bir. İkincisi, sadece dış etken yok ki, bir de iç etkenler var yani. Biz onu göremediğimiz için böyle şeylere kapılıyoruz. Bu gibi düşüncelere. Allah ona iç aleminden kim bilir her gün kaç defa ilham ediyor, onu kaç defa uyarıyor. Allah bizden daha merhametli. Biz Allah'tan daha merhametliymişiz gibi böylesi şeylere kapılmayalım yani. Yani biz acıyorsak Allah bizden fazla acır. Eğer Allah onu ebedi cehennemine koyacaksa kendi yarattığıdır. Buna rağmen onu ebedi cehenneme koyacaksa demek ki o onu hak etmiştir. Allah onu dışarıdan da kim bilir kaç defa ikaz etti. İçeriden de kim bilir kaç bin defa ikaz etti. Belki günde yüz defa. Belki günde yüz defa aklına gelmektedir. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. O, o konu üzerinde düşünmek istemiyor. Hayatını değiştirmemek için aslında iman etmiyor. Çok iyi biliyor ki düşünürsem, iman edersem hayatımı değiştirmek zorunda kalacağım. Yoksa imkanı olmadığından falan filan değil yani. Aslında imkan var. Dışarıdan da bir sürü imkan var iman etmesi için. İslam ona ulaşmıştır. Bugünkü insanı biz fetret devri insanı gibi kabul edemeyiz. Fetret devri değil, değil yani. İslam dünyada yayılmıştır. Ve her tarafta da merak eden insanlar gelip soru sormaktadır. Demek ki biraz ilgisi olsa, biraz merakı olsa meseleyi anlayabilecektir. O halde bu insanlar fetret devri insanı olarak sayılamaz. Bir de iç aleminden ona Allah'ın ne kadar yol gösterdiğini hesaba katın. Onu biz bilmiyoruz ama belki de günde yüz defa Allah-u Teala onu uyarıyor yani iç aleminden.
Bu yol yanlış diyor. Ya mesela bir Hristiyan şimdi düşünmüyor mu yani? Hiç aklına gelip gitmiyor mu? Bence her gün gelip gidiyordur aklına. Yani mesela din Allah'tansa Allah hata yapmaz, Allah'ın dediği doğrudur. Mesela nasıl oluyor da bizim dinimizde içki gibi zararlılığı, zararı ortaya çıkmış, çok zararlı olduğu bilinen bir şey caiz görülüyor yani. Nasıl oluyor da bizim dinimiz buna müsaade ediyor? Yani Allah'tansa Allah yanlış yapmaz. Mesela bunu düşünmüyor mu? Bunun gibi yani mesela Hazreti İsa'nın bir insan olduğunu düşünmüyor mu gerçekten? Hiç aklına gelmiyor mu? Mesela bir Hristiyanın şöyle dediğini duymuştum. Anlayamıyorum demiş yani. İsa gülerdi. Allah'ın güldüğüne inanamıyorum. Yani. Yakıştıramıyorum. Buyurun mesela. Bakın düşünen bir kafa. Yani Tanrı gülmez ki. Yakışmaz ki Tanrı'ya gülmek. Diyorum, anlayamıyorum demiş. Şimdi mesela bunu, bunun gibi daha neler neler. Yani mesela yemek yerken bir Tanrı yemek yiyor. Bir Tanrı uyukluyor, horluyor mesela. Şimdi bu, bu Hazreti İsa'nın hayatı bu. Nasıl Tanrı yani? Bunu düşünmüyor mu gerçekten bir Hristiyan? Bir ateist mesela bunca varlıkların kendi kendine olduğunu söylerken gerçekten vicdanı rahat mı? Yani şuraya gelseniz şu tahtada arkamda bir harf görseniz, bir nokta görseniz bunun bir insan tarafından konulduğunu anlarsınız. Hiçbiriniz der misiniz? Yani mesela bir harf, sadece bir harf, bir nokta. Ya bu kendi kendine olmuştur. Yani bir nokta kendi kendine olmazken bütün bu güzelim varlıklar ve bu mükemmel nizam devam edip gidiyor. Bu kendi kendine olmuştur demek mantıklı mıdır? Şimdi mesela onun e, vicdanı bunu bununla rahat mı gerçekten? Rahat uyuyabiliyor mu yani? Yani bir nokta kendi kendine olmuyor. Bu kadar şey hepsi kendi kendine olmuştur diyorum. Yani ben gerçekten saçmalamıyor muyum yani? Diye düşünmüyor mu yani gerçekten? İç aleminde bunun muhasebesini hiç yapmıyor mu? Yapıyor, yapıyor. Yapıyor da üzerinde durmuyor. Unutmak istiyor. Hayatını değiştirmemek için. O yüzden bu zaman fetret devri değildir ve bu zamanda e, İslam'a iman etmeden, iman esaslarına iman etmeden, farzları, haramları kabul etmeden, yani Kur'an'ı, peygamberi, ahireti vesaire, bunları kabul etmeden ölen kişi cennete giremez.
Çünkü e, imkanı var.